Asfalt plenti kiralanması işi için toplandık. Ee, ihale tarihi ve saatine kadar bir tane e, döküman indirip teklif veren firmamız var. Ee, birinci oturum için yaklaşık maliyetin açıklanması, tekliflerin açıklanması ve ikinci oturumda da tekliflerin e, kapalı olarak değerlendirmesiyle son bulacak. İlk olarak yaklaşık maliyeti açıklayacağım. Evet, yaklaşık maliyetimiz üç milyon iki yüz otuz üç bin yüz altmış altı lira altmış yedi kuruş. üç milyon iki yüz otuz üç bin yüz altmış altı lira altmış yedi kuruş. E, teklifleri açıyorum. Evet, e, bir tane isteklimiz var. E, istekli firmamız Akbel Toprak Ürünleri Temizlik Hizmetleri Taşımacılık Matbaa Tanıtım Basın Yayın Ajans Organizasyon İnşaat Gıda Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Evet. Akbel e, Toprak Ürünlerinin teklifi üç milyon yüz doksan dokuz bin altı yüz Türk Lirası. üç milyon yüz doksan dokuz bin altı yüz Türk Lirası. Yeterlilik bilgiler tablosunu açıyorum. Ortaklara ait bilgiler sunulmuş. E, teminatımız nakit yatırılmış.
Hemen kontrol edeyim hesaptan.
Size zahmet. Bir de tutarını kontrol edersek.
Tutarda ne kadar rakam? doksan yedi bin uygun şeyi. Teminat rakamı. Hemen tarihine bir bakalım. Evet. Büyükşehir Belediyesi'nin banka hesabına sıfır beş sıfır altı iki bin yirmi dört tarihinde ihale kayıt numarasıyla geçiş teminat bedeli ödenmiş.
Tamam. Geçiş teminat tarihi ve tutarı uygun.
Uygun. Uygun efendim.
Yeterlilik bilgileri doldurulmuş, iş deneyim belgeleri sunulmuş, uygun. Ee, birinci oturumu burada kapatıyoruz. Ee, bundan sonraki süreçte evrakların değerlendirilmesi, sunulan evrakların değerlendirilmesi var. Ee, o da kapalı olarak değerlendirilecek. Ee, katılımlar için